Selamlar, hepiniz bir videoya daha hoş geldiniz. Uzun zamandır bana övülen bir mekana sonunda gidebildim. Ankara'daki antika pazarı. Ankara'da bildiğim kadarıyla iki lokasyonda böyle antika pazarı var. İlki Ayrancı'da, ikincisi Çayyolu'nda. Ayrancı'daki her ayın ilk pazarı açılırken Çayyolu'ndaki de her ayın üçüncü pazarı açılıyormuş. Ben Ayrancı'daki antika pazarına gittim. Oraya daha önce gidenlerden duyduğum kadarıyla erken gitmem gerektiğini öğrenmiştim. Çünkü zaten bulmaya, almaya değer bir şeyler böyle erken gidenler tarafından genelde kapılıyor. O yüzden yani bir şey almaya niyetli şekilde gidiyorsanız oraya böyle tezgahlar kurulurken mümkün olan en erken saatte gitmek gerekiyormuş. Şimdi ben orada da bazı görüntüler aldım. Oradan bir şeyler satın da aldım. Bu videoda biraz onları göstereceğim. Bir yandan da satın aldıklarımdan bahsediyor olacağım. Yani bir pazar etkinliği olan antika pazarı gezisi videosuna hoş geldiniz. Şimdi pazar sabahı için ben altıya alarm kurmuştum. altı gibi hazırlandım. Çıktım.
Herkese günaydın. Saat sabah altı yirmi üç. Ankara Ayrancı Antika Pazarı'na gidiyoruz.
Arabayla on beş dakika falan sürdü. Zaten yakın. Kızılay'ın azıcık daha ilerisinde diyebilirim bu Ayrancı pazar yeri için. Zaten altında e, kapalı otopark da var. Arabayla gidecekseniz eğer, e, erken de gidecekseniz kesinlikle yer bulursunuz. Böyle altı kırk gibi ben oradaydım. Alt, alta arabayı park ettim. Arabayı park ettikten sonra yukarı kata çıktım ve ne göreyim, böyle devasa bir alan ve insanlar yavaş yavaş getirdikleri poşetlerden, böyle çantalardan, bavullardan hatta bir şeyleri böyle tezgahlara dizmeye başlamışlar. Evet, antika pazarına şimdi geldim. Bakalım saat saat altı kırk beş, daha kuruluyor. Tam kurulmamış. Yani gayet büyük bir alan gibi duruyor. Bakalım inceleyeceğiz. Bulduklarımı da size göstereceğim. Tabii o an için satıcıdan daha çok müşteri yoktu ama bir saatten sonra müşteriler, işte pazarı gezmeye gelenler inanılmaz arttı. Böyle insanlarla omuz omuza falan gezmeye başladık. Şimdi burası tamamen e, antika değil. Yani böyle yeni ve sıfır şeyler satanlar da var. Sadece ikinci el de değil. Ama belli bir konsept çevresinde insanlar buluşmuş diyebilirim. Özellikle altmış, yetmiş, seksenler, doksanlar filan, bunlardan ne varsa orada var. Ama biraz da Türk insanına hitap edecek şeyler var tabii ki. Plaklar, kasetler, böyle eski tabak çanaklar, biblolar, böyle eski oyuncaklar. Çok fazla elektronik eşya yok ama elektronik eşyaların da belli bir noktada birleştiğini söyleyebilirim. Bunlar genelde fotoğraf ve işte eski kameralar, fotoğraf makineleri ve eski kameralar çoğunluktaydı. Yani bazı satıcılar tamamen bunlar üzerine yoğunlaşmış. Yani adam tezgahına sadece fotoğraf makinesi dizmiş. Hatta yeni film bile satıyordu. Bu eski, tabii gençler belki bilmeyebilir. Eski fotoğraf makineleri filmliydi. İçine film takardık. İşte otuz ikili mi oluyordu? otuz iki tane fotoğraf çekme hakkımız vardı. Adam o filmleri de yeni satıyor. Yani <laughs> bilmiyorum, meraklısına gayet mantıklıydı. Tabii ki ben biraz da Nintendo ağırlıklı gezmek istedim ve aslında çok spesifik bir e, dileğim vardı. Bir tane klasik Game Boy bulmak, çalışır halde bulmak ve satın almaktı. Ne yazık ki bulamadım. Evet, daha pazarın girişinde bir mekan. Yani tabii neyle karşılaşacağımı bilmiyorum, o yüzden bolca çekim alacağım. Belki çok güzel şeyler buluruz. Burada direkt oyuncaklar dikkatimi çekti. Tabii şu an daha hava yeni aydınlanıyor. Yeteri kadar ışık yok. Videonun kalitesinden de o yüzden emin değilim. Burada ilginç şeyler çıkabilir. Yani bir Pokemon olur, bir Mario'dur. Bir şey denk gelirse hemen alacağım. Burada böyle Zygarde'a benzeyen bir bir şey var. Ne olduğu konusunda hiç fikrim yok. Zygarde lan bu. Hatta bir yerden sonra da çekim yapmayı azalttım zaten. Ya çünkü çok tek düzeleşti ya da ben artık her yerden üçer defa geçtiğim için her şey çok benzer gelmeye başladı. Bilmiyorum arasını. Bulduğum bir tane Game Boy'da da pilleri taktık ama ekrana görüntü gelmiyordu. Dedim ki yani alacaksam eğer en azından çalışan bir şey alayım ki ileride oyun, onun da oyun koleksiyonuna başlarsam eğer elimde deneyebileceğim ve oynayabileceğim bir konsol olsun isterim. Ki ben özellikle klasik o gri Game Boy'u istiyorum. Bir ara kesinlikle alıp şöyle arkada bir yere yerleştireceğim. Umudum o yönde. Antika pazarında bulamadım ama bulduğum şeyler de var tabii ki. Mesela oyuncak açısından gerçekten çok zengin. Tabii gezerken neye denk geleceğimiz belli değil. Bir anda böyle tanıdık bir yüzle karşılaşabiliyoruz. Bakalım birazdan fiyatını soracağım. İnsaflı bir şeyse neden almayalım? Bunu ayırdık. Burada tanıdık başka yüzler de var tabii. Burayı biraz kurcalayalım. Bir adet Pokemon.
İşte dışı da orijinal abi. Abi üç yüz elli lira. Nippon'un nadir modeli ince.
Hop, Luigi de var. Güzel.
Yok abi kafa.
Bakalım bu ikinci şeyden. Oo, bir Pokemon daha. Nice. İyi, burada bir şeyler bulduk. Ve bir Pokemon daha. Ve bir Pokemon daha.
Merhaba abi, hoş geldin.
İyiymiş ya. Bu abi Pokemon'ları toplamış.
Harbiden giyinmiş biliyor musun abi?
Bakalım başka, başka. Ve bir Pokemon daha. Bir Pokemon daha.
O kadarını ben ne diyeyim ya. Abi beş yüz lira canım. Kartuş kaset. Çalışıyor. Çalışıyor abi.
Ve bir Penguen Mario.
beş yüz beş lira abi. Abi onu üç yüz elli diyorum ben. Gerisini vermezler.
Abi şu oyuncaklarda fiyat nedir?
Pokemon'lar otuz lira abi.
Diğer Mario'lar filan.
Onlar yirmi beş lira abi. Sadece o Pokemon'lar var ya, onlar otuz lira.
Şöyle biraz topluca alsak bir şeyler yapar mısın?
Yaparım yaparım. Sen bak başta.
Tamam. Şu ikisi dışında yok değil mi oyuncak?
Bir de büyükler var. Şu üç tane büyük var ya.
Ha yok, onlara baktım.
Pokemon aldım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Sekiz lira abi. Dövme şey
Ya bak şu dokuz tanesine bana bir fiyat söyle o zaman.
şey yapıyoruz başka yirmi beşten alır.
Ha?
Ayırmayalım. Tamam.
yüz yetmiş beş mi oluyor? İn ya, yüz elliye in.
Ne canı sağ olsun? Yok. dokuz tane iki yüz yirmi beş olur.
Yanlış mı hesapladım? O zaman iki yüz elli.
iki yüz ver tamam.
Heh.
on tanesi.
Doğru, yanlış hesapladım. Şöyle.
Tamam başkanım.
Teşekkür ettim.
Poşetin var mı? Sen bana soracaksın da çantana sığmaz yok.
Ee, çantam var. Çantam var, çantam. Sar, var var var.
Kasır çantam var. Tamam, ben küçüğü baz aldım.
Evet evet.
Tamam.
Eyvallah, teşekkür ettim.
Çok farklı çeşitli oyuncaklar var ama pazarın lideri Hot Wheels'lar. O kadar çeşitli arabalar var ki özellikle de açılmamış sıfır satıyorlar zaten. İnsanlar böyle oraları didik didik inceleyip elinde şu var bu yok bu var mıydı filan diyerek böyle belli ki koleksiyonlarını tamamlamaya çalışıyorlar. Şimdi yavaştan ben neler aldım onlara da geleyim çünkü çok uzatmayacağım bu videoyu. Ee, belki siz de gitmek istersiniz diye şöyle bir tanıtma amacıyla bu videoyu sizlere aslında çekiyorum.
Evet, güzel diyebileceğim bir yere daha geldik. Çizgi roman eğer ararsanız. Sadece Marvel'da değil, bayağı bizden karikatür dergileri de var. Hatta bunları zaten piyasada kolay kolay bulamayacağınız şeyler. Ciltli direkt. Şurada güzel bir Luffy'miz var. Peki şu Gaara ne kadar? Aa, nereye? Abi sen fiyat işini halletmişsin ya.
Eğer temiz ya. Yani sana da aynı fiyat.
Man- mantıklı.
Senden sonrakine de aynı fiyat.
Anahtarlıklar. Pikachu seksen. Bu Pikachu'da bir ışık yanacak gibi hissediyorum.
Evet. Arkadan bas. Tam ortaya.
Ortaya mı? Oh, bayağı fenermiş bu.
Aynen öyle.
Bir de ses de mi çıkarıyor?
Ses de.
Merhaba, hoş geldin.
Peki bunun pili nasıl değişir? Bitti diyelim.
Bakayım.
Normal saat pildir herhalde.
Bak. Üç tane vida var açılacak.
Ha.
Muhtemelen o en küçük piller var ya, saat pilleri, onlardan.
Anladım. Öncelikle çalışmamakta olan ne yazık ki bir iki D S aldım. Bunu altı yüz liraya aldım. Yani böyle yedek parça için de kullanılabilir. İleride belki bir tamir ihtimali de olabilir. Ya uygunken aldım. Çalışmıyor olsa bile elimdeki el konsolu koleksiyonuna bir katkı daha yapmış oldu. Şu klasik bir hataymış zaten iki D S için. Duydunuz mu bilmiyorum. Açma tuşuna bastıktan sonra pıt ediyor, kapanıyor. Muhtemelen ya ekranı ile ilgili ya da içerideki kablolarla ilgili bir problem var. Belki ileride birine yaptırırsam, tabii ki uygun olması gerekiyor. Yaptırırsam o zaman kullanmaya başlarım. O kadar elzem bir şey değil benim için. Ama fiziksel olarak bir çalışmıyor olsa bile koleksiyona bunu katmış olduk. Bunun yanında vallahi dümdüz oyuncak aldım ki oyuncaklar da zaten belli bir çerçevede toplandılar.
Zaten benim nazarım da sana biliyor musun? Ben dün
Burada birkaç figürün yanı sıra
sağlam dedim ya. Ha?
sürpriz,
Diş yok. Diş yok mu? Ha? Diş yok abi. Yaptılar lan. Ne var?
sürpriz olan bir şey Pokemon kartları.
Diğer bırak da yaptılar. Ha. Duygu, duygu dişlerini yaptım işte. yirmi beşe yaptı yirmi beş. Biz de yaptılar.
Burada bir de değişik bir şey var. Şimdi size ne yaptığını gösteriyorum.
Pokemon topu burası.
Sadece bu mu var içinden fırlayan?
Ya bir tane daha var, onu bulamıyorum.
Bunun fiyatı nedir?
yüz on.
Şu figürler,
Onlar da bayağı yetmiş seksen öyle değişiyor. yetmiş, elli.
bunlara pahalı dedin ya.
Pokemon'lar yok ya.
Ben sana esas şunu sorayım. Şu kutu ne kadar?
Bir onu satmıyorum şöyle.
Satmıyorsun. Satsan kaç olurdu? Kutu güzelmiş çünkü.
Yok bunu içinde böyle gözüküyor ya, böyle iyi oluyor.
Eyvallah, kolay gelsin.
Nintendo ve Pokemon oyuncaklarını buldukça aldım. Tabi biraz pahalı fiyat çekenler de vardı. Ee, ucuza bulduklarımı aldım diyebilirim. Yani tanesi yirmi lira, otuz lira, yirmi beş lira civarında olan birisinden satın aldım ben. Tanesine yetmiş seksen yüz lira fiyat çeken de vardı. Çok fazla video oyunu üzerine bir şey de bulamadım. Bunu da şimdiden itiraf edeyim. Yani böyle video oyunları koleksiyonuna güzel katkılar yapmak istiyorsanız antika pazarı bu konuda birazcık kısır. Ama bunun dışında çok şey var gene de. Yani böyle üç saat falan durdum orada ve vakit benim için gerçekten eğlenceli geçti diyebilirim. Şimdi aldığım şeyleri de yavaştan göstereyim. Umarım netleştirmeyi becerebilirim. Şu şekilde bir Penguen Mario aldım. Muhtemelen bunlar e, şeyden McDonald's'tır, Burger King'tir. Onların menülerinden çıkıyordur. Nintendo ile devam edelim. E, bir adet Luigi'miz var. Yerde mi kayıyor, uçuyor mu gerçekten emin değilim. Ama gerçekten çok tatlı duruyor. Tam bir Luigi gevşekliğinde bir hareket olmuş. O açıdan memnunum. Bir de dümdüz klasik mi klasik bir Mario. Bu tarz oyuncakları ben zamanında e, McDonald's'ları, Burger King'leri çok kovalamadığım için hiç alamadım. Millette bunun full serisi vardır muhtemelen ama ben yavaştan şöyle bir e, başlangıç yapmış oldum. Belki daha sonra bu antika pazarlarına gidersem bunları yavaş yavaş tamamlanma aşamasına geçebilirim ki çay yolundakine de bir gitme e, niyetim var. İki hafta sonrakine, yani ayın üçüncü pazarındaki çay yolu antika pazarına da gitme niyetim var. Şimdi Pokemon'lara da gelelim. Pokemon'lar daha çok hoşuma gitti. Bunlar da McDonald's'ta falan mı verildi bilmiyorum ki ya. Ulan verdiyse helal olsun. Çünkü çok spesifik Pokemon'lar verilmiş. Mesela Arcanine. Hadi bu biraz klasik. Ki bunun ilginç bir yapısı var.
Yani herhangi bir hareketi yok mesela. Kuyruğu azıcık çıkar gibi yapıyor. Onun dışında ekstra hiçbir şeyi yok. Bir adet Arcanine. Bu arkadaş Piplup muydu ya? Bu starter olması lazım. Tam hatırlayamadım bu arkadaşı. Bazı Pokemon'ların ismine hakim değilim ama bunun bir starter olduğunu hatırlıyorum. Bu daha sonradan Samurai'ye dönüşen Pokemon muydu acaba? Herhalde oydu. Bilenler yorumlarda beni düzeltebilir. Bir adet bu arkadaş. Bu Piplup değildi galiba ya. Bu neydi ki? Oshawott muydu? Bir şeydi ya. Su starter'ı olduğuna eminim. Ama bunun bir atraksiyonu var bu arada. Ayakları böyle içeri göçüp birazcık oynar başlıklı bir şeye dönüşebiliyor. Burada bir adet bu Palkia mıydı, diğeri miydi emin değilim. Dediğim gibi çoğu Pokemon'u ezbere değilim. Özellikle kompetitifde kullanmıyorsam hiç ezberlemiyorum. Burada bir adet galiba bu Tornadus ya da şu Tornadus, bu Thundurus. Gerçekten emin değilim. Landorus olmadıklarını biliyorum sadece. Hangisi hangisi, yeşil olan mı Tornadus'tu, turkuaz olan mı Thundurus'tu emin değilim. Şunda yıldırım işareti gibi bir saç olduğu için tamamen mantık yürüteceğim ve şunun Thundurus olduğunu e, ileri süreceğim. Tezi bu şekilde geliştiriyorum. Saçı yıldırım şeklinde. Bunun da saçı bulut şeklinde, aslında bir fırtına şeklinde de diyebiliriz. O yüzden buna da ezbere olmadığım için buna da Tornadus diyorum. Umarım doğru bilmişimdir. Bu ikisini de e, almış bulundum dediğim gibi aynı kişiden. Burada sonuncusu en çok hoşuma giden oldu. Solgaleo. Bir aslanımız var gerçekten. Ultrasan'ı da aldığım için zaten Solgaleo'yu ekstra seviyorum. Ultrasan sever olarak. Bu çok hoşuma gitti. Kuyruğu böyle değişik dönebiliyor. Muhtemelen bu şey yapmak içindi ama yani kurmak içindi ama makine, mekanizma bozulmuş olabilir. Kuyruk sadece şöyle sallanıyor. Ama tipini çok sevdim. Gerçekten çok güzel duruyor. Ee, Solgaleo aralarında favorim oldu. Tipi de güzel ya. Ben Aslan Burcu da olunca galiba aslan hayvanına bir sempatim var. Bu şekilde ben Ayrancı antika pazarı alışverişimi bitirdim. Ben hoşnut kaldım. Daha önce bu antika pazarına giden ve oradan böyle inanılmaz güzel şeyler bulan var mı? Varsa yorumlarda belirtebilir. Bir sonraki gittiğimde spesifik bir satıcı önerebilirsiniz. Tezgah nerede, bunu gerçekten tarif ederseniz çok mutlu olurum. Özellikle video oyunları üzerine bir şeyler getiren biri aradım ama ağırlıklı böyle biri yoktu. Yani böyle çok karışık elektronik eşyalar arasından bir iki tane oyunla alakalı Ee, bir şeyler getirmiş insanlar vardı sadece. Birisinde böyle yirmi beş otuz tane PlayStation üç oyunu vardı mesela ki yarısı FIFA'ydı. Ee, o açıdan, yani video oyunları açısından çok zengin değildi. Ama bir antika pazarında e, olmalı mı emin değilim. Yani antikadan ne anladığınıza da göre değişir. Evet, benim antika pazarı izlenimlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.